Kur'an'dan nasibimizi alarak başlayalım inşallah kardeşlerim. Zümer suresinden bazı ayetleri alacağım. Cenab-ı Hak istifade etmeyi, amel etmeyi nasip eylesin. Bu ayetler nazil olduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, şu dünya ve içindekiler bir tamamiha bana verilseydi bu kadar sevinmezdim dedi. Günahkarların sığınağı olan, onların melce ve mencesi olan bir ayeti kerimeyle inşallah başlıyoruz kardeşlerim. Cenab-ı Hak kalplerimize nakşetsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki, ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Kul de ki, hitap Efendimiz Aleyhisselam'a. Ne diyecek Allah Resulü Aleyhisselam? Yani Allah böyle dedi diyecek. Ya ibadi, ey benim kullarım. Nasıl kullar bunlar? Ellezine esrafu ala enfusihim. Nefislerini israf eden kullarım. Ömürlerini perişan eden kullarım. Günahın içinde kendilerini unutan kullar. İnsan korkacak da hitabın güzelliği insana korkusuna fırsat vermiyor. Çünkü hitap nasıl başladı? İbadi, Fahru Razi Hazretleri diyor ki, ibadi lafzı gösteriyor ki Allah rahmetiyle, merhametiyle muamele edecektir. Fasıklar diye başlayabilir miydi? Mücrimler diye başlayabilir miydi? Ama kullarım diye başlaması bir cemalin tecellisi böyle ne yapıyor? Esiyor değil mi? Rüzgar esiyor. Allahu Ekber. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. Allahu Ekber. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. İnnallâhe, muhakkak ki Allah yağfiru zunube cemi'a. Bütün günahları mağfiret eder. İnnehu huvel gafurur rahim. Muhakkak ki o gafurdur ve o rahimdir. Şimdi Ayet çok acayip kardeşlerim. Bir emir geldi. Kullarıma söyle, o günahkar nefislerine israf eden kullarıma Allah'ın rahmetinden ümit kesmesinler. Çünkü şeytan ümidi kestirir. Battı balık yan gidiyor dedirtir. Senden adam olmaz dedirtir, ümitsizliğe düşürür. Allah diyor ki bak bu emirdir ha. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümit keser. Kesmesinler. Peşine gelen ayet çok acayip. İnnallâhe, muhakkak ki Allah. Yani bu kelimeler birazdan gireceğiz içine. Öyle bir ifade ki inne bir tekittir. Tekide gerek var mı Cenab-ı Hakk'ın sözünü tekit etmesine? İnne bir şeyin başına geldiği zaman o cümlenin damını deler diyor üstadımız. Artık o cümlede şek, şüphe, vehim hiçbir şey o cümleye müdahale edemez demektir. İnnallâhe yağfiru zunube cemi'a. Bütün günahları mağfiret eder. Ebu Zer Hazretleri diyor ya Resulallah bu ne demek diyor. Yani kişi zina etse de mi? Evet diyor. Hırsızlık yapsa da evet diyor. Bunu yapsa da şunu yapsa da o kadar çok soruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık ne diyor? Ebu Zer'in burnu yere sürtülse de Allah onları affedecektir. Rahmetin genişliği karşısında kardeşler sahabe bile değil mi, anlamakta zorlanıyor yani. Hatta bir tanesi diyor şirk dahil midir? Hayır diyor, o hariç. Allah şirki affetmez. Şirk üzere ölürsen affetmez. Yoksa müşriksindir ama Allah tövbeyi nasip eder değil mi? Eder, düzeltirsen düzelttin ölüm gelmeden. Düzeltemeden gittin eyvah. Şimdi ayet zaten her şeyiyle rahmeti ifade ederken Fahru Razi Hazretleri şu ayetin kelimeleri içerisinde on tane müjdeyi, yani affın delillerine ait on tane müjdeyi böyle kısa kısa böyle girip bir çıkmak istiyorum. Çünkü kardeşler acayip şeyler. Yani ilim olmadan görülmeyecek şeyler Ahmet abi. Şimdi biz bakıyoruz ne anladık bu ayetten? Anladığımız bu kadar. Bir, Allah günahkarı kulum diye adlandırmıştır. Kulluk ne demektir? Kul ihtiyaç içinde, zillet içindedir demek. Kul diyorsa, eğer kul ihtiyaç içinde ve zillet içindeyse, Rahim ve Kerim olan zata yakışan ise o miskin ve muhtaç kuluna hayır ve rahmetini bol bol vermesidir. Kulum dedi ya, o sultanlar sultanı. Demek ki sen zillet içindesin, sen ihtiyaç içinde, seni böyle çağırdı. Kerim bir zat seni böyle çağırıyorsa ne demektir? Ne umarsın Osman abi? Bana ikram mı edecek demez misin?
Dersin ya. İki, Cenab-ı Hak onlara mütekellim yasıyla ya ibadi diyor ya, onları kendisine nispet ederek ey kendi aleyhlerine israf eden kullarım buyurmuştur. Kendi aleyhlerine israf eden kullarım buyurmuştur. Allah'a nispet edilme şeref ve bahtiyarlığı ilahi azaptan emin olmayı ifade eder. Yani kime Allah bu cümleyi kurdu da kime nispet ederek kurdu? Kendine nispet ederek kurdu. Benim kullarım. Allah'a nispet edilme şeref ve bahtiyarlığı senin ilahi azaptan emin olup affedileceğin anlamına gelmektedir. Üç, Cenab-ı Hak demiştir ki kendi aleyhlerine olarak israf ederler. Yani manası ne demek? Kendi aleyhine israf edersin. Ha, o günahların zararı bana değil onlaradır. Dolayısıyla günahlarından ötürü on, onların günahlarının zararı onlara olması onlara yeter günah, bela olarak, azap olarak. Öyleyse bu kulların bir daha azaba çarptırılmasına gerek yok eğer tövbe ederlerse. Belasını zaten bulmuş ya. Kendi aleyhlerine. Yoksa Allah'a herkes günahkar olsa Allah'a ne zarar verecek kardeşler? Kendine dersin. Dört, Cenab-ı Hak rahmetimden ümit kesmeyin buyurarak kullarını ümitsizliğe düşürmekten nehyetmiştir. Bak bu emirdir ha. Ben böyle bazı kardeşler görüyorum sanki böyle şirkin içine düşmüş. Sanki böyle kardeşlerim şeytandandır ha. Şeytan ilk önce insan ümitsizliğe düşürür. Senden adam olmaz der. O kapıyı bir açtım, o kapının arkasında neler var kardeşler. Küfre, şirke kadar gider o kapının arkası. Allah ümidinizi kesmeyin buyurmuş, nehyetmiş. Şimdi diyor ki Fahri Hazretleri, bu adeta ümit ve keremi bekleme hususunda bir emir olur. Şimdi kerim bizzat desek ki ümidini ve ümidini yitirme, ümitsizliğe düşme diyorsa ne anlarsın? Söyleyen zat çok kerim, çok rahim, çok merhametli, çok zengin bir zatsa ne anlarsın ümitsizliğe düşme sözünden? Ben varım ya. İşte bu ne demektir biliyor musun? O zat ümit ve keremi beklemeyi emrettiğinde kerim olan zata uygun düşen, ona yakışan nedir? İkram etmektir ya. İkram edeceğim diyor ya. Bak ayetin her kelimesi bu bir icazdır kardeşlerim ha. Beş.
Demiş ki Allah kullarına ey kullarım demiştir. Binaenaleyh buna uygun olan onun rahmetinden ümit kesmeyiniz demesiydi. Ama Allah böyle demedi. Ne dedi? Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Çünkü bizim Allah dememiz Allah'ın en büyük ve en yüce ismidir. Böyle yüce bir isme nispet edilen, izafe edilen rahmetin de rahmet ve lütuf çeşitlerinin en büyüğü olması gerektir. Yani değil mi? Ey kullarım demiş. Aslında ayet şöyle gelecek. Rahmetimden ümit kesmeyin der diye bekliyorsun. Öyle demiyor. Ne diyor? Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah'a, Allah ismi azamdır kardeşler. Bütün isimler ona atfedilir. En yüce isimdir. Dolayısıyla en yüce isme izafe edilen rahmet öyle bir rahmettir ki seni böyle tertemiz eder bırakır. Kaç oldu? Beş dedik, altı geliyor. Cenab-ı Hak rahmetinden ümit kesmeyiniz buyurunca gerekli olan bunun peşi sıra, çünkü o bütün günahları bağışlar demesiydi. Ama o böyle değil de Allah ismini tekrarlayarak, bak Allah ismini tekrarlayarak en büyük tekidi ifade eden inne edatını eklemiş. Bütün bunlar Rahman'ın vaadindeki mükemmelliğe dalalet. Yani dedi ki innallâhe yağfirüz zunube cemia. Yani Allah rahmetinden ümit kesmeyiniz dedi. Bütün günahları bağışlar diyebilir miydi? O bütün günahları bağışlar diyebilir miydi? Demedi. Ne dedi? Allah bütün günahları bağışlar. Bak kelimelerin arasında geziyor. Kardeşlerim yedi. Eğer Cenab-ı Hak o günahları bağışlar demiş olsaydı maksat yine anlatılmış olur muydu? Olurdu. Ama ne demiş? Bu da yetmemiş. Bak innallâhe, buradaki tekit yetmemiş. Ne demiş? Yağfiru zunube cemia. Yani bu tekit ifade eden cemi'an lafzını da eklemiş. Bu rahmeti tekit eden başka bir husustur. Anladınız değil mi? Yani günahları bağışlar demesi yeterdi. Ne diyor peşine? Hepsini bağışlarım diyor. Allahu Ekber ya. Müjdeye bak. Müjdenin içinde müjde. Sekiz, bu çok güzel. Allah kendisini nasıl tavsif etti günahları bağışlarken? İnnallaha yağfiru zunube cemia. Gafur diye. Ayetin sonunda da innehu huvel gafurur rahim. Değil mi? O gafurdur dedi, rahimdir dedi. Kardeşlerim gafur ismi failin mübalağalı halidir. Yani gafir günahları bağışlayan demek. Gaffar kaç defa işlenirse işlensin günahları tekrar tekrar bağışlayan demek. Gafur ne demek? Birçok günahı birçok defa, hani farklı farklı günahlar da olsa hepsini birçok defa, çok defa bağışlayan.
Artık mübalağa en sonda yani. Çünkü sadece bir çeşit günahı bağışlasa gafur olmaz denilmiş. Gafir olur. Allah gafurum diyor kardeşler. Hatta gafur demiş, ne demiş, ne dememiş? Ha? Kim dedi onu? Afuv demedi, gafur dedi. Afuvla gafurun arasındaki fark nedir? Kardeşlerim afta bak günahı böyle anlatıp affetmek var. Kulu mahcup etmek var. Cenab-ı Hak o gün suçlulara ceza vermeyecek ama suçluları o meydana getirip o, kul, o kula kusurlarını, günahlarını hatırlatması, sonra affetmesi nedir? Afuvdur. Gafur nedir? Gafur işte Gafur isminin şeyi mağfirettir. Hatayı tamamen siler, yok eder, mahveder. Hatta kalktığında senin hafızandan silinmiştir ha. Kiramen katibinin hafızasından silinmiştir. Levh-i mahfuzun levhalarından silinmiştir. Bir Allah bilir, bir sen bilirsin. Mahcup olmazsın o gün. Cenab-ı Hak böyle bir mağfiretten bahsediyor kardeşler. Ha, bu gece de sonuna kadar açık ha. Bu gece de sonuna kadar açık. Evet. İki tane daha var. Burada kesiyorum. Bir on beş dakikamız gitti. Vakti iyi kullanalım kardeşlerim. Şimdi <clears throat> şunu anladık. Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısı açık. Bize düşen nedir? O kapıdan içeri girmek değil mi? Şimdi şu mecliste belki günahkar kardeşlerim var. Hepimiz günahkarız da. Belki namaz ehli olmayan, belki hala vakit var diyen, belki yarın sabaha çıkarım diyen, hele bir Ramazan gelsin bakarız diyen var mı? İçimizde vardır. Kardeşlerim, şeytan böyle oyalar. Allah diyor ki sakın şeytan sizi benimle kandırmasın. Bu ayetler çok güzel. İnsanın ruhuna böyle su serpiyor mu Ergin? Ferahlatıyor mu? Nefes aldırıyor mu? Aldırıyor. Ama bizim de böyle bir hastalığımız var. Rahmeti gördün mü ne yapıyoruz? Diyoruz ya Allah bu kadar afursa, bu kadar gafursa biraz daha şu hayatın zevkini, sefasını süreyim diyor muyuz? Diyoruz kardeşler. Ben hiçbir günahkar görmedim ki ömrümün sonuna kadar günah işleyeceğim diyen bir adam görmedim. Hep ne vardır? Her biriyle konuşma aynı şeyi görmüş. Tamam yapacağım. Hep bir öteleme vardır. Hep bir erteleme vardır. Hep bir geriye bırakma vardır. Ne hikmettir? Kardeşlerim bu ayetler okunur ama peşindeki ayetler pek okunmaz. Peşinde bir şeyler geri söylüyor Rabbimiz. Bakın bu ayetlerin peşinde.
Allah diyor ki ve enibu ve enibu yönelin ila rabbikum, Rabbinize yönelin. Yani inabe var burada. Allah'a dönün demek yani. Ve eslimu leh, ve ona teslim olun. Ne zaman teslim olacağız? Ne zaman? Kim dedi hemen diye? Ümit, hemen teslim olmak lazım. Vallahi elleri kaldırma. Ya Rabbi ben te- tövbe ettim, teslim oldum. Allah diyor ki min qabli en ye'tiyekumul azab, azap size gelmeden önce teslim olun. Sümme la tunsarun, sonra yardım olunmazsınız. O kapıdan şimdi girin. Yarına bırakırım diyenlerin hepsi helak olmuştur kardeşler. Girin bak o kapıdan. Azap size ansızın gelmeden. Ölüm bir anda yakalayabilir mi? Cenab-ı Hakk'ın azabı bir anda yakalayabilir mi? O altı Şubat'ı hatırlıyorsunuz. Kimin aklındaydı kardeşler? Allah on tane şehri gömdü ya. Hepsi sabaha çıkacağını zannediyor muydu? Çıkamadı. Her gün böyle. Şimdi orada oldu ya, biz ne diyoruz? Burada bu rahatlığın sebebi ne? Burada olmaz ya. Olsaydı olurdu. Bir sene geçti. Daha da olmadı. Olmaz herhalde zannediyoruz. Allah hep böyle yakalar bak. Sonra diyor ki Rabbimiz vettebi'u ve tabi olun. Neye tabi olalım ya Rabbi? Ehsena ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size indirilenin en güzeline tabi olun. Yani şu Kur'an-ı Hakîm'e tabi olun. Nefsinizi bir kenara koyun. Ne zaman tabi olalım ya Rabbi? Yarın olmaz mı ya? Biraz daha hayatın, çünkü ben Kur'an'ı okuduğumda bakıyorum, sanki hayatım daralacak gibi geliyor. Değil mi? Çoğu kardeşten bunu duyuyoruz. Halbuki helal dairesi insanın keyfine kafidir. Haram dairesi dardır ama insan böyle zannediyor. Allah diyor ki size indirdiğimin en güzeline tabi olun. Ne zaman? Min kabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce. Nasıl gelir o azap? Ba'teten. Allahu Ekber ya. Ansızın gelir. Ve entum la teş'urun. Siz onu şuur edemezsiniz. Farkında olamazsınız. Ya gündüzün meşguliyetindesindir. Ya gecenin böyle derin uykularındasındır. Allah bir yakalar.
Bitti. Birazdan gelecek.
Olmazın derinliği, olmazın derinliği çok hocam.
He?
Olmaz. Bugün olmaz. Yarın olmaz.
Tabii.
Öbür gün olmaz.
Kardeşler, tövbesini erteleyen, öteleyen adamı daha önce anlatmıştım. İmam Gazali Hazretleri'nin çok güzel bir izahı var. Bak bu misalde kendimizi bulalım. İmam Gazali Hazretleri der ki, tövbesini erteleyen adamın hali şu adama benzer. Eline odunu alır, ormana gider. Orada bir ağacı gözüne kestirir. Hüseyin abi. Der ki ben bunu indiririm. Bir vurur, iki vurur. Bakar ağaç biraz sağlam, yorulur. Baltayı kenara kor, der ki ben seneye geleyim de keseyim bunu. İmam Gazali Hazretleri diyor ki ahmak adam bilmiyor ki seneye o ağaç biraz daha kuvvetleşecek. Kendisi de biraz daha kuvvetten düşecek. Bugün yapamadığını yarın nasıl yapacaksın? Gün kardeşler baltayı vurup indirme günüdür ha. Bak bugün çoklarının beraatı yazılacaktır. Bugün bu sene doğacaklar, ölecekler, hidayet bulacaklar, bulmayacaklar, fakirler, zenginler, musibetler, hastalıklar. Allahu Ekber ya. Çok kıymetli bir gece. Allah kıymetini bilenlerden eylesin. Bakın bir kapıdan girmemiz lazım. Biz zannediyoruz ki Berat gecesine geldik, geceyi ihya ettik, bitti. Kardeşler bitmiyor. Ne geceler geçiyor, geceler gündüzler değişiyor ama biz bir türlü değişmiyoruz. Aynısın. Bak ondan önce Miraç kandili vardı, Regaib kandili vardı. Var var. Kandiller geçiyor da sende, sende bir değişiklik, bende bir değişiklik gözükmüyor. Bak bu gece bir değişiklik olsun. Kardeşlerim Allah o kapıdan girmeyi nasip etsin ha. Bu hayatın sonu yok ha. Böyle bir yerlerde gezerken, tozarken, dolaşırken Cenab-ı Hak bir anda yakalayacak, nefesini kesecek yani. Başka bir sahne. En tegule nefsun veya bir nefis der ki ya hasrata, yazıklar olsun bana, ala ma farrattu fi cembillah, Allah yanında, Allah hakkında işlediğim kusurlarımdan dolayı bana yazıklar olsun. Ve in kuntem lemine sahirin, ve ben gerçekten alay edenlerden demeden önce Allah'a yönelin, Allah'a teslim olun. Evet. O gün insan böyle der kardeşlerim. Ya hasrata, bana yazıklar olsun Allah hakkında işlediğim kusurlardan dolayı. Alay edenlerdendim. İşin dalgasındaydım ben ya. Şimdi bakın sahneye bakın. Ev tegule veya der ki, bunu diyecek bak. Lev ennallaha hadani. Eğer Allah bana hidayet etseydi, lekunte minel muttaqin, ben muttakilerden olurdum.
Söz doğru mudur? Söz aslında doğrudur. Allah'ın hidayet ettiğine kimse saptıramaz. Allah hidayet etseydi elbette muttakilerden olurdu. Söz doğrudur ama sözün sahibi çarpıtmaktadır. Allah'ın hidayet kapıları, Allah'ın rahmet kapıları sonuna kadar açıktı. Girseydin. Lev ennallaha hedani, Allah bana hidayet etse elbette muttakiler olur, muttakilerden olurdun. Ama Allah senin elini ayağını bağladı mı? Yani ezan okunurken camiye gidemiyor muydun? Prangalı mıydı ayakları? Kur'an eline alamıyor muydun? Kafana mı sıkıyorlardı yani? Ne yapıyorlardı? Sen İslam'ı yaşayacaktın da sana mani mi oldular? Geçti o devirler kardeşlerim. Bak bu ne yapıyor bu adam? Allah bana hidayet etseydi muttakilerden olurdum. Haşa, suçu Allah'a yüklemeye çalışıyor ya. Hidayetin kapıları sonuna kadar açık. Allah hadiydi. Bak Allah gafurdu, Allah rahimdi. Kullarıma söyle dedi. Sen girmedin, nefsine uydun. Sonra Allah bana hidayet etseydi elbette olurdun müttakilerden. Allah hidayet etse. Ama sen hidayeti talep ettin mi? Sor bakayım nefsine. O yollara böyle gittin mi o yollarda? O kapıyı çaldın mı? Allah'ın bir ismi Hadidir. Çalarsan açar. Bak şu anda siz buradasınız. O ismin kapısını çalıyorsunuz. Buraya gelmeyip bir günah mekanına gitseydiniz Allah'ın bir ismi daha var. Mudil. Kullarını saptırır. Allah saptırırdı. Onu da yaratır. Hayrı da şerri de hepsini yaratır Rabbim. Şerden razı değildir. İmtihan sırrınca değil mi? İmtihan bozulmasın diye onu da yaratır. Ama hesabını sorarsan. Ev tegule veya bir nefis ki şöyle der. Hine teral azab. Azabı gördüğü zaman der. Ne der? Yakup. Birol kardeş. Gürol kardeşim. Ne der? Bir insan azabı görse. Kardeşler ayetleri hani bir adam varmış ya tövbe etmemiş, Allah'a dönmemiş, azap onu yakalamış diye dinlerseniz seyirci gibi vallahi istifadeniz çok az olur ha. O adam biziz biz. Bak azabı görmüşsün. Azabı gören adam ne der? Şu anda cehennem karşında oraya gireceksin. Ne dersin?
Geri, geri döndür yapayım derim.
Ha mübareklere ya bak. Bak içini içine sokunca çıkıyor. Karşıdan kenardan acaba ne diyecek diye bakıyorsun. Ama sen olunca hemen bak duygular harekete geçiyor. Fıtrat bir. Der ki lev enneli kerraten. Keşke benim için bir dönüş olsaydı. Bak başladı. Ne yapacaksın dönüp? Fe ekune minel muhsinin. Ben de muhsinlerden olsaydım. İyilik edenlerden olsaydım. Allahu Ekber ya.
Olsaydın. İş bitmiş mi Vedat? Olacaktın. Hayattayken olacaktın. Allah diyor ki evelem nuammirkum. Ben size vermedim mi? Evelem nuammirkum. Bir ömür vermedim mi? Yani bir insanın düşünüp taşınacağı kadar bir ömür vermedim mi? Verdi. Geri dönmek istiyor. Muhsinlerden olacakmış. Dünyada olacaktı mı? Ahirette herkes muhsinlerden olmak istiyor. Firavun bile son nefeste ne dedi? Perde açılınca dedi. İman etti kardeşler. O kafirleri, mücrimleri okuyun. Ya Rabbena, Rabbena diye başlıyor hepsi. Hani Rab yoktu. Hepsi iman etti. Perdeler kapanmış. İş işten geçmiş. Hadi beni geri gönder. Olur. Allah diyor ki böyle dersiniz ha. Böyle demeden önce teslim olun. Şimdi anladınız mı yukarıdaki ayetlerle bağı? Bak kapı açık. Girin. Girmezseniz yarın böyle pişman olmaya, ağlamaya, üzülmeye başlarsınız. Ama o pişmanlığın da faydası var mı? Yok, bitti. Ebedi bir hasaret kardeşler. Ebedi bir zarar yani. Evet, burada keselim kardeşlerim. otuz dakikamız geçmiş.